Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Havuz parkurundayız arkadaşlar. Mükemmel bir havuz parkuruna daha geldik. Daha önce gelmiştik buraya biliyorsunuz. Ve bugün havuz parkurumuza dedim ki Türk polis arabalarımızla atlayalım. Örümcek şu arabaları göster dostum. Arabalar gerçekten muhteşem arkadaşlar. Eğer arabaları kullanmak isterseniz videonun açıklama linkinde arabaların linkleri var. İndirebilirsiniz, oradan kullanabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz. Abi arabalar çok iyi. Burada Ford Tourneo Courier var. Courier'in polis arabası çok iyi. Burada Peugeot üç yüz bir var. Mükemmel duruyor Türk polis arabamız. Hemen burada Hyundai Accent Blue bizlerle, çok güzel bir araç. Burada Renault Fluence var. Recep abi Fluence kullanırım dedi. Burada Fiat Linea'yı görüyorsunuz. Çok güzel duruyor. Dacia Duster var burada. Hemen şöyle yandan bir bakın. Harika duruyor gerçekten. Burada arkadaşlar Toyota Corolla'yı görüyorsunuz. Ve son olarak Volkswagen Passat bizlerle olacak. Arabalar gerçekten çok güzel. Türk polis arabalarıyla bugün havuz parkurundayız. Her şey hazır. Kahramanlar hazır. Baldi ile başlayalım. Baldi hoş geldin. Hem, hem, hoş bulduk. <laughs> Neyse ya, bu araba ne kadar güzelmiş. Kumandası da var burada. Hem, içi de güzel, tamam, mükemmel bir araba valla. Ne kadar da güzel. Vallahi Baldi gerçekten güzel. Ama en önemli olan havuz atlaman lazım dostum. Araba güzel ama atlayabilecek misin bakalım. Baldi izleyelim arkadaşlar. Favori arabanızı, favori Türk polis arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Şu an için Peugeot üç yüz bir izliyorsunuz. Havuz parkurundayız. Bakalım favori arabanız havuz atlamada başarılı olacak mı? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Ve şimdi oba, çok iyisin. Çok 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 iyisin hem de. Şu an için her şey yolunda gözüküyor Peugeot üç yüz bir için. Şu an için taş yoldan geçiyoruz abi. Bu taş borular çatlayıp kırılabiliyor. Çatladıklarını gördünüz zaten. Ama komple de kırılabilir, haberiniz olsun. Araç gerçekten çok başarılı. Peugeot üç yüz bir hazırsanız havuza atlayış. Geliyor mu? Geliyor mu? Şimdi. Oo, geliyor, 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 geliyor. Ve işte budur be. İşte budur abi. Çok iyi bir performans. Peugeot üç yüz bir. Daha ne olsun değil mi? Abi daha ne olsun yani? <laughs> Gerçekten çok güzel. Peugeot üç yüz birin performansı gerçekten şahaneydi. Bayıldım diyebilirim sizlere. Baldi tebrikler dostum. Peugeot üç yüz bir tebrikler. Şimdi ikinci arabayla Demir Adam'la arabası Ford Tourneo Courier karşınızda. Kuryeri biliyorsunuz arkadaşlar, gerçekten e, polis arabaları olarak yani dışarıda da görebileceğiniz bir polis arabası, Türk polis arabası. Bakalım bugün neler yapacak arkadaşlar. Beraber göreceğiz abi. Şu an için izliyorsunuz. Abi bu lastiğin üzerinden geçmek çok tehlikeli. Bakın basit gibi durabilir ama gerçekten zor arkadaşlar. Bakın. Oo, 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 fenaydı. Vallahi fenaydı. Diskalifiye gelebilirdi. Şimdi bir atlayışımız geldi. Devam. Abi kuryer ya. Abi kuryer ya, kuryer kuryer neyse artık, kuryer ne yapıyorsun ya? Ya demir adam ya. Abi bugünün en favori arabasıydı resmen Ford Tourneo Courier. Courier de bitiremediyse diğerleri vallahi sıkıntı arkadaşlar. Bakacağız. Hadi şimdi devam edelim. Kaptanla devam ediyoruz. Arabamız Hyundai Accent Blue arkadaşlar. Çok güzel bir araba gördüğünüz gibi. Beğendiniz mi? Harika değil mi? Çok güzel bir polis arabamız. Türk polis arabamız. Arabamızın içinde görüyorsunuz. Gayet başarılı. Hyundai Accent Blue karşınızda. Abi şu an için yavaş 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 yavaş. Abi bu lastikler çok tehlikeli ya. Dar olduğu için arkadaşlar dönmesi falan gerçekten çok sıkıntılı. Ama güzel bir şekilde döndü. Hyundai Accent Blue. Buradan geçtik. Sıkıntı yok abi. Bir atlayış. Güzel. Harika gidiyor. Hadi bakalım. Abi çok iyi gidiyor gördüğünüz gibi polis arabamız Hyundai Accent Blue. Taş borulardan dikkatli olmamız lazım. Geçerken çatlamış biraz gördüğünüz gibi kenarları komple kırılırsa diskalifiye olursunuz söyleyeyim. Ama abi bu araba gerçekten başarılı arkadaşlar. Bakın gerçekten başarılı Hyundai Accent Blue. Şimdi geliyor muyuz? Peugeot üç yüz birden sonra havuz. Abi işte budur ya. Abi panik yok. No panik. Mükemmel performans. Peugeot üç yüz birden sonra Hyundai Accent Blue. Bugün havuz parkurunda çok iyiydi. Baldi ve kaptanı tebrik ediyorum. Valla beklediğimden iyi çıktılar. Yalan yok. Ben daha kötü performans görürüz sandım. Çünkü burası zorlu bir havuz parkuru. Ama çok iyi gidiyoruz. Hadi devam edelim. Örümcekle devam ediyoruz. Arabamız Fiat Linea. Mükemmel bir polis arabası daha karşınızda gördüğünüz gibi. Arabamızın içini görüyorsunuz. Harika gözüküyor. Ekranda ko- e, e, a, a, konuşamadım. <laughs> Evet, ortada büyük bir ekran var gördünüz zaten. Arabamızın arkada böyle telsizin e, neyi var? Anteni var. Güzel bir araç gerçekten arkadaşlar. Umarım parkurdaki performansı da güzel olur Fiat Linea'nın. Linea dikkat et. Abi sakin. Sakin, sakin. Örümcek sakin. Oo abi araba cidden fena ha, söyleyeyim size. Cidden fena. Atlayış çok iyi. Abi çok iyi gidiyor. Bakın gerçekten çok başarılı gidiyor gördüğünüz gibi. Of of of, kırılıyor taş borular. Abi taş borular kırılıyor. Abi abi tamam tamam geçtik geçtik geçtik. Araba yalnız gerçekten çok güzel ya. Var ya mükemmel duruyor. Ama sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Atlamada problem olabilir. O yüzden çok dikkat etmesi lazım Fiat Linea'nın. Fiat Linea'cılar. Haydi bakalım izliyoruz abi. Hyundai Accent ve Peugeot üç yüz birden sonra Linea gelir mi? Oo, olmadı.
Çok heveslendik. Çok sevindik. Çok sevinirseniz böyle olur işte. <laughs> Gördüğünüz gibi maalesef Fiat Linea havuz parkurunda bugün başarısız oldu Türk polis arabamız. Devam ediyoruz. Daha bitmedi abi. Bir sürü arabamız var. Recep abi atlayabilecek mi? Lan oğlum tabi lan. Vallahi ben atlarım ha, merak etme. Gerçekten benim arabalar gerçekten güzel bak. Renault Fluence'ı görüyorsun. Gerçekten çok güzel. İçine bakıyoruz. Gerçekten mükemmel. Evet, aynası güzel. Ekranı güzel. Aynaları çalışmıyorsun. Ama gayet güzel bir araba. Recep abi bitirirsin. Bence de güzel araba. Renault Fluence karşınızda. Hadi bakalım. Şu an için dikkatli bir şekilde dön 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 yavaş, güzel abi. Acele yok, acele yok abi, acele yok abi, acele yok abi. Sakin bir şekilde, sakin bir şekilde. Dönüş çok iyi. Recep abiye güveniyorum arkadaşlar. Bugün Ford Tourneo Courier dışında bütün arabalar havuz parkurunda başarılı. Şaşırtıyorlar bizi. Gör ha gerçi dur ya abi, ne hepsi başarısı. Linea da atlayamadı abi. Oo. Abi taş borular ne kadar kırılmış öyle. Bir sonraki muhtemelen borular bütün kırılacak. Taşlar çatlayacak, aşağı düşecekler. Vallahi öyle bir şey olacak. Çok sıkıntılı günler bizi bekliyor. Renault Fluence'çiler. Hadi bakalım atlıyoruz ve havuz parkuru başladı. Dikkatli bir şekilde. Sanırım havuz gelir. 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 Yapma. Abi gene aynısı oldu be. Abi Linea gibi oldu ya. Abi Linea da aynısı oldu. Yani neredeyse, bakın neredeyse atlıyordu. Fiat Linea gibi aynısı oldu. O da aynı yerde resmen aynı yere çarptı ve havuza atlayamadı arkadaşlar. İki tane, üç tane diskalifiye oldu. İyi gidiyor dedik, kötü gitmeye başladılar. Flash izleyeceğiz. Dacia Duster karşınızda. Yine mükemmel bir Türk polis arabamız bizlerle. İçini görüyorsunuz. Maskelerimiz hazır. Maskeleri takmayı unutmayın arkadaşlar dışarı çıkarken. Bakın görüyorsunuz, maske kutumuz orada. Alın kullanın. <laughs> Hadi bakalım. Dacia Duster. Sadece dikkat etmesi lazım. Abi burası çok tehlikeli. Bakın burası. Burası çok tehlikeli. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dönüşlere bakıyoruz. Abi gayet iyi. Gayet iyi. Dönüş çok başarılı. Hazırsanız yavaş yavaş zorlu bölge başlıyor. Dacia Duster. Ops abi. Aynı kuryer gibi. Az kalsın diskalifiye gelecekti. Kuryer biliyorsunuz oradan düşmüştü ama Duster iyi geçti. Dacia Duster şu an için devam ediyor. Performansına bugün Türk polis arabaları ile havuz parkuruna geldik arkadaşlar. Zorlu bir seri ama atlayışlar yani biraz sıkıntılı maalesef. İyi başlamıştık, kötü gitmeye başladık. Duster geliyor. Haydi bakalım. Hadi abi havuz açalım. Havuzu uçalım. Gelir mi? Direkten mi? Abi gene direkten döndük ya.
Abi bugün gerçekten o duvarı niye yapmışlar? Orayı kırsak direkt havuza düşecektik ya. Bakın Fiat Linea, Renault Fluence, Dacia Duster üç araba o duvar yüzünden diskalifiye oldu. Durumlar çok sıkıntı arkadaşlar. dört başarı, pardon dört başarısızlık, sadece iki başarı var. Hyundai Accent Blue ve Peugeot üç yüz bir atladı. Tamamı diskalifiye oldu. Şu anki arabamız Toyota Corolla. Yani artık bitirme lazım arkadaşlar. Birisinin havuza atlaması lazım arkadaşlar artık. Çünkü durumlar gerçekten kritik. Yani Türk polis arabaları daha iyi iş çıkarabilirdi ama biraz durumlar problem olmaya başladı arkadaşlar. Umarım devamında aynı şeyler olmaz diyorum. Şu an için buradan geçtik. Bir atlayış başarılı. Gayet iyi gidiyor. Buradan geçtik. Çok güzel. Her şey yolunda arkadaşlar. Şu an için devam ediyor. Sakin bir şekilde. Buradan da geçtik. Çok iyi. Corolla gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi iç tasarımda mükemmel bir araç. Model harika gerçekten arkadaşlar. Toyota Corolla geliyor. Toyotacılar. Türk polis arabamız şimdi atladı. Hadi bakalım. Ha, bu sefer gelir. Gelir gelir gelir. Havuz gelir. İleri gidiyor. Az geri düş. Az geri düş. Abi bu sefer de çok gittik. <laughs> Abi deminden beri bütün arabalar geriye düştü. İlk defa ileriye düşen gördük resmen. Abi ortasını tutturamıyoruz. Gene diskalifiye geldi. Ne olacak böyle bilmiyorum. Tam beş diskalifiye var bugün. iki başarı var. Artık son Volkswagen Passat izleyeceğiz. Abi Passat bitirsin artık ya. Abi Passat'ın bitirmesi lazım. Çünkü iki başarı yakışmıyor arkadaşlar. Ya üç bile yakışmıyor. En az dört olması lazımdı bugün. Ama iki başarı gerçekten kötü. En azından yani bir tane daha alalım da bir havuza da atlama olsun da biraz daha mutlu olabiliriz. Volkswagen Passatçılar iyi izleyin bakalım bu güzel trafik polis arabası. Bakalım bugün havuza atlayabilecek mi? Göreceğiz abi. Buradan güzel geçtik. Hazır mıyız? Devam. Buradan geçtik. Sıkıntı yok. Devam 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 devam. devam. Bir atlayış. <laughs> Çok iyisin. Gerçekten çok iyi. Performans cidden çok iyi gidiyor arkadaşlar şu ana kadar. Her şey yolunda gözüküyor. Tabii şuradan bir geçmesi lazım. Bura kırılacak diye korkuyorum. Abi tamam geçtik. Yalnız çok tehlikeli orası. Bir gün kırılacak ama kime denk gelecek bilmiyorum. Volkswagen Passat karşınızda şu an için. Türk polis arabamız havuz parkuruna devam ediyor gördüğünüz gibi. Hazır mıyız? Dörtleri yaktık. Atlama zamanı. Haydi bakalım. Gelir mi? Hyundai Accent Blue ve Peugeot üç yüz birden sonra Volkswagen Passat ve tamamdır. Abi saksı kurtardı. O taş saksı var ya şuradaki. Arkadaki kurtardı. Ona değdik, havuza düştük resmen. Abi büyük şans. Gerçekten büyük şans.
üç kahraman bugün başarılı oldu. Kaptan Baldi ve Batman. Arabalar ise Volkswagen Passat, görüyorsunuz aşağıda Peugeot üç yüz bir ve Hyundai Accent Blue. üç başarı, beş başarısızlık. Türk polis arabaları bugün biraz daha iyi olabilirdi ama alışacağız. Gitgide daha iyi olacaklar. Favori arabanız umarım havuzdakiler, havuzun içindekiler arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.